Sadece iyi bir erkek olman kadınlar için hiçbir şey ifade etmiyor. Hatta iyi bir erkek olarak kadınların karşısına çıkıp onlara sadece sevgi ve sağlayıcılık vaat etmek kadınlar tarafından zayıflık olarak algılanıyor. Çünkü kadınlar içgüdüsel olarak her zaman güçlü olanı arzu duyar, iyi olana değil. E nasıl yani?
Aynen.
Kadınlar ahlaksız, kaba, tehlikeli adamları mı seviyor diye yorumların geleceğinden eminim. Ama işin aslı öyle değil. Modern toplum sana gücün hiçbir formuna sahip olmadan sadece uyumlu olarak ilerleyebileceğini öğretti. Yani sen ahlaklı, düzgün, sevgi dolu bir erkek olduğunu iddia ediyorsun. Ama aslında fazla uyumlu, pasif ve gücün hiçbir formuna sahip olmayan bir erkeksin. Bu yüzden de kadınlar için sıkıcı ve görünmezsin.
İyi ve uyumlu olma modern toplum falan öğretmedi. Bu zaten insanların hayatında olan bir şeydi. Bu kadının söyledikleri de büyük oranda kısıtlı bir kesim için geçerli. Bayağı kısıtlı. Bu kadının söylediklerinin geçerli olduğu kesim bir önceki videomda da kısaca bahsettiğim piyasadaki insanlar. Piyasadaki insanlar kim? Kısaca anlatayım. Piyasadaki insanlar herkese açık profili olup veya kafede, barda karşı tarafı düşürmeye çalışan kişiler. Siz piyasadaki insanlar böyle olduğu için büyük çoğunluk olan piyasada olmayan kişilerin de böyle olduğunu düşünüyorsunuz. Ama piyasada olmayan kişiler daha çok mesela saf güzelliğe önem veriyor. Makyaj güzelliğine değil. Veya piyasadaki olmayan kişiler büyük oranda paraya veya tırnak içinde güç dediğiniz şeye değil, daha fazla kendisine uyumlu, güzel bir hayat geçirebileceği kişilere daha çok önem veriyor. Ama asıl şimdi modern toplumun bize empoze ettiği tam olarak sizin dediğiniz şeyler. Herkes piyasada olsun, herkes, her kadının beklentisi yüksek olsun, her kadın krallarla veya yüksek zümre insanlarla takılsın diyorsunuz. Ama herkes kral olursa, herkes güç sahibi olursa veya herkes yüksek zümre sahibi olursa veya herkes güç, şöhret, artık bilmiyorum para sahibi veya artık güç için ne diyorsan günümüzde para büyük oranda. Para ve statü. Statü de para getiriyor zaten. Büyük oranda paradan bahsediyorsun, güçten kast. Eğer herkes para sahibi olursa veya herkes krallarla birlikte olursa o zaman kralların bir anlamı olmaz ki. Siz sadece küçük dünyanızda, küçük piyasadaki insanların dünyasında kendinizi haklı çıkarmak için piyasada olmayan büyük çoğunluğu genelliyorsunuz. Ben buna katılmıyorum. NPC olmayın, MC olun.